Dejavu yaşıyoruz arkadaşlar Galatasaray'la tekrar. 2000 yılı Galatasaray'ı hatırlarsınız. Büyük başarılara imza atmıştı. O dönemde spor yorumcularından Kazım Kanat, Galatasaray'ın 4 sene üst üste şampiyonluğundan sonra Galatasaray durdurulmalı yoksa Türk futbolu bitecek minvalinde canlı yayınlarda açıklamalar yapıyordu. Ona göre Galatasaray durdurulamaz, göründüğü için durdurulmalıydı. Keza ekonomik açıdan ve kadro zenginliği bakımından 2004-2005 Fenerbahçe'si de arayı diğerleriyle açmış görünüyordu. O da durdurulmalıydı. Sürekli aynı takımın şampiyon olduğu, üstünlük kurduğu bir ligin diğer paydaşlara keyif vermesi, onlardaki motivasyonun sürekli diri kalması mümkün değil. Taraftarların ilgileri azalır, takımlarının maçlarını izlemek ya da storelarından alışveriş etmek istemezler. Futbol ekonomisi zarar görür. Küresel ve yerel bahis sistemi işlevsiz hale gelir. Kimse bunu istemez. O yüzden Galatasaray durdurulmalı. Evet, Galatasaray şimdi bu çemberi kırmanın savaşı içerisinde dördüncü şampiyonluğu almak istiyor ama bütün futbol dinamikleri Galatasaray'ın karşısında. Federasyonundan tutun da medyasına, siyasetine kadar herkes. Saat 21'de YouTube kanalında canlı yayınımız var arkadaşlar. Galatasaraylı dostlarımızı bekliyoruz.
Bu.